Uzman anneler geldi.
Uzman anneler geldi.
<laughs>
En, en sevilenler böyle hayvanlarla ilgili olanlar.
Hmm, değişik sesler çıkaran.
Hareketli kitaplar, evet.
Mö, kim mö der?
Evet, bu sesleri biz de çıkarmalıyız. Ya bir birazcık yaratıcı olmak, işte oy, oyunlara katılmak falan, bakalım şöyle.
İnek diye bağırırlar. <laughs> Evet. Buradan ne yapıyor? Aa, sarman kedi çıktı. Ben çocuklarımı uyuturken böyle bir hikaye söylüyorum. Hayvanları da öyle öğrettim. Mesela şey demiştim.
Hı hı. Hayvanlar hikayesi okuyorsun yani.
Ares ve Alef yolda giderken bir tane kedi gördü. Kedi onlara dedi ki, diyorum, onlar hemen miyav diyor.
Ha, çok güzel. Ha, çok güzel.
Ve e, hayvanları öyle öğrettim. E, bir hayvanı öğrendikçe ses çıkarmasını da tabii. Yeni bir hayvan ekledim.
Hmm. Ali Baba'nın çiftliği oldu sonunda.
Çok güzel oldu. <laughs> Aynen.
<laughs>
Sonra en sonunda ne yapıyorlar tabii ki de? Ares ve Alef. Sonra koştular, eve geldiler, annelerine sarıldılar.
Aa, ne? Ha, çok güzel.
Sonra uykuya daldılar. İyi geceler çocuklar diyorum. Yatıyorlar.
Ben de her uykuda uyku hikayesi anlatıyorsam en sonunda sonra ne olmuş anne diyor.
<laughs> Çok güzel. Uyuyorlar.
İşte eve gelmişler ve iyi geceler <laughs> deyip uyumuşlar diye direkt <laughs> uykuya yönlendirmek.
Demişler. <laughs> O zaman tarzımız aynı. <laughs> Aynen, ağladıklarında kullanıyorum. Çok işe yarıyor.
Tabii tabii.
Eğlenceli bir şey yapıyorlar. Uykuya geçişte destekliyor. Çok güzel.
E, uyumak da bir, biraz zorlu da olabiliyor çocuklar için. Bu iyi gelecektir yani öyle bir şey yönlendirmek.
Evet.
Bunda da e, tahminde bulunuyor çocuklar. Şu başta arkasında ne var filan.
Hmm.
Onunla ilgili fikirler veriyor. Daha sonra da işte şey o çıkıyor.
Kuzu me.
İşte başında ibibiği var.
Evet.
Pek gururluyum diyor. Sabah erkenden ü, ü, ü diye öter filan deyince aa ne olabilir deyip horoz böyle.
Hı hı.
Hayvanlarla ilgili merak edecekleri bir e, kitap.
Buradan gözlerini yine koyabilir mi? Şöyle göstereyim. Oldu bir tane gözüm.
Kendi de taklit edebilir.
Evet.
Ses, ses de. Tabii çocuğun kafası sığabilir, onu deneyebilir.
<laughs>
Daha yoğun olan böyle hareketli kitaplar var. Bunlar da böyle yanlardan falan, bakayım şuradan galiba. Evet. Çekiyor mekiyor falan böyle oynuyor. Dur bakayım bunu çekince ne oluyor? Evet, burada kıyafetleri değişiyor falan.
Yani burada aslında ne yapıyoruz? Ee, anne aktif değil, aynı zamanda bebeğin de aktif olmasını sağlıyoruz.
Tabii önce biz yapıyoruz, sonra o yapmaya başlıyor falan.
Yani evet. Aynen, kitabı alıp böyle elimizde hadi çıkıp tekrar kayalım çocuklar, şunu yaptı bunu yaptı demiyoruz. Kitabı alıyoruz.
Ya o bir de okuma biçimi çok önemli Zeynep.
Evet.
Biz
Bu ayrı video olsun, hiç girmiyorum buna.
fark ettiyseniz en ba- yani başından beri Zeynep size hep böyle çevirerek gösteriyor.
Tamam. Aynen.
Çocuklara genelde böyle okumak biraz annelere zor gelebilir ama zamanla emin olun alışıyorsunuz. Şu yukarıdan, evet, bunda zorlanıyorsanız yukarıdan böyle okumak olabilir.
En kötü yanına oturtup beraber bakarak.
Şöyle bakmak olabilir ama siz yakın tutmayın yani çocuklara.
Aynen, bunu not ediyorum. Bu ayrı bir konu.
Peki.
Peki, bunu kapatamadım.
Tamamdır. Şimdi sıfır iki yaştık. Hala öyleyiz.
Peki çocuklara şimdi şey öğreteceğiz mesela tuvalet eğitimi. Bana diyorlar ki hocam hangi kitabı okuyalım?
Hı hı.
Şimdi her çocuğun gelişim hızı farklı.
Hı hı.
Eğer çocuğunuz işte on sekiz aylıksa gidersiniz bu kitapla tuvalet eğitimine başlarsınız. Ama sizin çocuğunuzun gelişimine uygun olan işte yirmi dört aylıktır çocuğunuz.
Hı hı.
O zaman derim ki size hani şöyle bir kitapla başlayın gibi. S-, sıralama çok önemli.
Hı hı.
Veya hiç bu aya kadar kitap okumadınız çocuğunuza. Tam tuvalet eğitimine geldiniz. Dediniz ki çocuğu işte on sekiz aylık çocuğum var, kitap okuyacağım ben ona. E, nereden başlamalıyım filan. O zaman da şöyle bir sıra i-, izleyin. En baştan yani şu küçük kitaplar, e, renkli kitaplar, böyle kalın kapaklı kitaplar. Ondan sonra daha böyle hikayelere dönük kitaplar şeklinde ilerleyin. E, nasıl gelişim içten dışa destek de, e, minik minik parçalardan bütüne doğru, uzun hikayeye doğru gitsin. Peki bunlar böyle biraz da eğitici kitap, e, formunda.
Ha, şeyden bahsetmedik.
Neden bahsedelim?
Bez kitaplardan.
E, tabii.
Bebeklik döneminde önemli yine.
İlk sıfır üç ay.
sıfır bir yaş, aynen üç, üç bir yaş gibi o aralıklarda bez kitaplarda hani çocuğun kavrayabileceği, tutacağı, inceleyebileceği.
Hı hı. Evet.
Hatta onların yanlarında böyle diş, diş kaşıyıcıları var.
Kaşıyıcıları da var, evet.
Çok <laughs> güzel alıyorlar ağızlarına falan.
E, bizde de birkaç örnek vardı ama küçük bir yeğenim olduğu için henüz sıfır üç aylık <laughs> kitaplar onda, o oynuyor onlarla.
<laughs> Materyal.
Burada değinmediğimiz kitaplar var mı?
Şurada yine gözü hareket eden bir koala var.
Ha, bunu da seviyorum. Gözlü kitaplar, evet.
Koala Kori. Buradan gösteriyoruz. Yani biz bu kitabı her yaşa okutabiliriz. <laughs> En kötü beş altı yaşa hikaye oluşturtabiliriz ona.
Tabii.
Bu materyallerimizi kullanırız.
Tabii beş altı yaşında bir kere siz okuyabilirsiniz.
Evet.
Şimdi her çocuk ve her, e, aile gerçekten kitapla erken buluşmuyor. Biraz kültürel de bir şey bu.
Evet.
Tercih edilmiyor da. E, eğer sonradan başlıyorsanız, e, gayet altı yaşındaki çocuk da bunları okuyabilir.
Hmm, şunu gösterelim. Evet. Şu yalnız panda da çok tatlış.
Bu bence de her grupta okunabilecek bir kitap bu da.
Evet. Şu siyah beyaz bir panda. Yani siyah beyaz olması lazım. Çok resim yok. Bir tane nesne var ve alan boş. Yani bebek buradan baktığında bu maymunu algılıyor mesela. Bu da olmazsa olmaz Büyük Sorular kitabı.
Evet.
<laughs> Bunu Allah'ım uyku öncesi çok oynuyoruz biz.
Bu iki bir
Bakıyoruz, buradan söylüyoruz. Hatta ben Ares'in bilmediği kelimeler vardı. Buradan bildiğini öğrendim yani. Bunu nereden biliyorsun diye öğrenmiş yani.
öğreniyorlar, evet.
Çok güzel resimleri de, çizimleri çok güzel.
Aileler kalabalığa karıştığında şeyi soruyor mesela.
Renkler ana renk. Net.
Aa, sizin çocuk nereden biliyor Afrika kıtasını? İşte böyle kitaplar okursanız çocuğunuza ne kadar çok bilgiyle karşılaştırırsanız o kadar bilir.
<laughs> Kültür.
Evet, çok ka- karmaşık olmayan tabii.
Culture.
Heh, ben bu Peppa'nın kitaplarını da çok seviyorum.
Bunun İngilizce varyasyonları da var, Türkçe halleri de var.
Evet. Yine burada siyah, beyaz ve ana renkler girmiş. Net bir şekilde hem hayvanları öğretebilirsiniz.
Hem hikayesi güzel bunun hem de, e, resimleri güzel.
Ve güzel. Evet. Bu da çok güzel. Bunun resimlemesi çok güzel. Kağıt artık materyaller kullanarak yapılmış. Çok tatlı. Kağıda çizilip fotoğrafı çekilmiş. Sonra buraya koymuşlar. Çok güzel. Şöyle.
Karton kapak ve kuşe kağıt. Onlar da çocuklar için çok güzel, böyle rahatlıkla kaydırabiliyorlar.
Tabii.
İnce motor destekleniyor.
Aynen. Yoksa biraz ellerini geliştirdikleri cart curt gider o kitap.
Evet.
Sonra çöp.
Benim bir de en sevdiğim şeyler şunlar işte. Mesela bir yaşındaki bir çocuğun en çok ihtiyacı olan şey nezaket. Nasıl öğreteceğiz? İşte kitaplar ve hikayeler üzerinden.
Hı hı.
Bunun iki şeyleri çok güzel, resimleri çok güzel.
Evet.
E, yazılar çok. E, bunları çocuğunuzun dikkat süresi kısaysa daha kısa kısa bölerek okuyabilirsiniz. Tamamını bitirmek durumunda değilsiniz. Yani ana fikri versin bu sayfada. Bir cümleyle de anlatabilirsiniz. Bazen resimlerin üzerine hikayeler de böyle yazabilirsiniz çocuklarla.
Evet.
Sonra mesela iki yaşındaki çocukların, em, zorlandığı şeyler, e, işte yine nezaket kuralları, özür dilemek nasıl öğretilebilir? Hani koş arkadaşından özür dile çocuklar için çok kötü bir şey, bir de zorlayıcı bir şey yani. İleride de özür dileyecekse de dilemiyor o çocuk yani.
Evet.
Ama böyle hikayeler üzerinden güzel güzel onlara anlatabilirsiniz. Çok az kelimesi var bunun içinde. Resimleri büyük, çocukların sevebileceği ve ilgisini çekeceği kitaplardan biri.
<laughs> Çok tatlış.
Başlıklar da öyle. Mesela işte Haydi Beni Bul falan, hani böyle C oyunları gibi şeyler veya işte ilk sosyal çevresi, yeni arkadaş falan.
Hı hı.
Bu başlıklar çok çok, e, önemli. Peki ne, ne zaman kitap okuyabilirler? Ben diyorum ki yatmadan önce her gün bir gün anne bir gün baba şeklinde bir kitap okunabilir.
Hı hı. Evet, rutin oluşturulabilir.
Sabah uyanınca genelde çocuklar çok <laughs> horoz öttüğünde uyanıyorlar ya, o uyandığında sabah kullanılabilir.
Evet.
Hani anne eğer baba yoğun çalışıyorsa iş güç ama bir şekilde kalkıyor yani çocuğu başıboş bırakmadığımız için.
Hı hı.
İşte o sabahta veya akşam yatarken olabilir. Ee, onun dışında bakıcı ya da anneanneyle birlikteyse onlara kitaplar evet verilebilir, istenebilir.
Hı hı. Okunacak kitaplar verilip destek istenebilir.
Ama bence her çocuk mutlaka her gün en az bir kitap okumalıdır. Uzman anneler bugün size sıfır iki yaş çocukları için seçebileceğiniz örnek kitapları anlattı sevgili seyirciler. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Bay bay.